Sizde.
Sevgili izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 29 Ekim Kadınları Derneği Başkanı Sayın Çiğdem Ayyavuz'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Çiğdem Hanım.
Hoş bulduk Yasemin Hanım.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Evet.
Hem Kent TV'ye hem de size şahsınızda çok teşekkür ederim.
Rica ederiz efendim. 10 Nisan Polis Teşkilatımızın 10 Nisan gününü buradan kutluyorum. Biz kadınların güvenliğini de sağladığı için. Ayrıca yayın telaşından da bu kutlamayı atlayacaktım. Teşekkür ederim Çiğdem Hanım.
Ne demek?
Bu detayı bana hatırlattığınız için. Derneğinizi bize anlatır mısınız biraz?
Çok teşekkür ederim. Ben de kısaca polis teşkilatımızın 10 Nisan Polis Günü'nü kutluyorum. Görevi başında şehit olan tüm polislerimizin rahmetle anıyorum. Nur içinde yatmalarını diliyorum. Görevi başındaki şu anda çalışan tüm polis teşkilatımıza da görevlerinde başarılar diliyorum.
Evet.
Derneğimiz 29 Ekim Kadınları Derneği. Türkiye çapında 132 kadının bir araya gelmesiyle 2020 yılında Ankara'da kuruluyor.
Hı hı.
Denizli'deki şubemizi 2021 yılının Kasım ayında açtık. O tarihten bu yana da ilimizde çalışmalarımıza devam ediyoruz dernek olarak.
Devam ediyorsunuz. Ben de yakından takip ediyorum.
Evet.
Bir kadın olarak Denizli'miz bu konuda da oldukça iyi. Kadın dernekleri, kadın hakları, kadın hakları savunuculuğu.
Evet.
İyi ki varsınız. İyi ki polis teşkilatımız var. Yani geçmişten geleceğe kadınlar her dönemde, sadece bu dönemde değil, her dönemde belli mağdurluklar yaşadılar.
Evet.
Ve arkalarında durmamız gerekiyor.
Kesinlikle öyle.
Desteklememiz gerekiyor ve kadını da anlatmamız gerekiyor aslında.
Evet.
Hani kadın nedir?
Evet, çok doğru.
Kadın kimdir? Geçmişten geleceğe kadının yaratıcılığı nedir? Kadın annedir, kadın sevgidir, kadın estetiktir. Efendim, ilk sorum şey olacak. Günümüzde toplumsal cinsiyet eşitliği ülkemizde ve dünyada hangi aşamada?
Toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda maalesef sınıfta kalmış durumdayız. Bu dünya içinde böyle, ülkemiz içinde durum gerçekten çok vahim. Hiçbir alanda kadınlar eşit şekilde temsil edilmiyorlar. Ülkemiz nüfusunun yarısından fazlasını oluşturuyor kadınlar. Ama temsile geldiğinde hiçbir alanda yeterince temsil edilmediğimizi biliyoruz. Ve bu veriler de bize bunu gösteriyor. Resmi olarak yayınlanan veriler de bunu gösteriyor. Zaten kadın derneklerinin kurulmasının amacı da aslında bu yüzden toplumsal cinsiyet eşitliği bilincini yaratmak ve ülkemizde kadın temsiliyetini eşit kılabilmek.
Hı hı.
Bunun için mücadele ediyoruz biz de. Hiçbir alanda eşit değiliz. Bu aslında çok hani eski dönemlerden gelen bir durum. Osmanlı döneminde de kadınlar biliyorsunuz yaşamın geri planında bırakılmışlar. Pek çok haklarını mücadeleyle elde etmeye çalışmışlar.
Hı hı.
O yıllarda ne giyeceklerine, inandıkları dine göre hangi renk giyeceklerine karar verilmiş.
Nerede oturup nerede kalkacaklarına.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hani bir şey vardır. Kadın kısmı, kız kısmı fazla gezmez.
Evet, evet,
Ne demek gezmek? Yani güzelim yaratıcı, güzel bir dünya yaratmış.
evet,
Siz evde oturacaksınız, ömrünüzü geçireceksiniz. Böyle bir şey olamaz yani.
evet. Atatürk'ün bununla ilgili çok güzel bir sözü var.
Evet.
Dünya üzerinde mümkün müdür ki iki cinsten oluşuyor dünyada kadın ve erkek olarak iki cinsten mensup. Biri ayaklarıyla prangalarla yere bağlıyken diğerinin yükselebilmesi mümkün müdür demiş Mustafa Kemal Atatürk.
Aa, evet, evet.
Gerçekten ne kadar doğru ve yerinde bir tespit ve bir söz.
Çok doğru bir benzetme. Çok
Gerçekten bu şekilde Osmanlı döneminden beri uğradıkları bu adaletsizliğe direniş göstermiş kadınlar. Cumhuriyet döneminde ise devrimlerle birlikte edindikleri hakları daha ileriye taşımak için de hep mücadele etmişler.
ellerinden. Evet.
Ve bizler de hala bu mücadelenin bir parçasıyız aslına bakarsanız.
Hı hı.
Kurtuluş Savaşı'nda Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde kadın erkek eşit mücadele edilmiş ve eşit haklara sahip olmuşuz. Bu hakları şimdi yeterince kullanabiliyor muyuz? Hayır, bence kullanamıyoruz. Hiçbir alanda eşit değiliz. Şuna gelelim en basit örneğinden. Temsil mekanizmalarında kesinlikle eşit temsil edilmiyoruz. Ben bir iki not aldım bunlarla ilgili. Bu veriler ışığında konuşmak isterim müsaade ederseniz.
Hı hı. Tabii lütfen.
81 ilin sadece 11'inde kadın belediye başkanı var mesela. 1312 ilçe belediyesinde ise sadece 61 kadın belediye başkanımız var.
50.370 muhtardan 2150'si sadece kadın. 81 ilde bir tane kadın valimiz var ve Cumhuriyet dönemi boyunca sadece 8 tane vali, kadın vali atanmış. Bu rakamlar gerçekten toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin ne kadar bariz olduğunun en büyük göstergeleri. 922 ilçemiz var ve bu ilçelerin 101'inde sadece kadın kaymakamlar görev yapıyor. Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte Atatürk'ün önderliğinde kadınla erkeğe eşit vatandaşlık, seçme seçilme hakkı, karma eğitimle bütün eğitim kademelerinden faydalanma hakkı verilmiş. Bu durum kanunlarla da güvence altına alınmış ve kadınlar bunu korumak için hala daha mücadele etmek zorunda kalıyorlar.
Hı hı. Mücadele ediyorlar. Oysa ki kadın elinin de değdiği yer parlar, ışıldar.
Kesinlikle.
Hani bu gerek belediye başkanlığında olsun, gerek muhtarlıkta olsun, gerek iş dünyasında olsun, eşitlik sağlansa belki de hiçbir sorunumuz kalmayacak toplumsal olarak.
Kesinlikle bunun çok doğru olduğunu düşünüyorum.
Yani
Eşit temsil edilememekten kaynaklanıyor pek çok sorunumuz.
evet, evet.
Kadın cinayetlerinden tutun da kadının iş hayatında da eşit şekilde temsil edilememesinden kaynaklı yaşadığımız bütün bu problemler. Özellikle siyasal alanda eşit şekilde temsil edilebilirsek eğer sorunlarımız daha ciddi manada dikkate alınır ve bununla ilgili çözüm üretilmesi için harekete geçilir.
Ve böylece toplumun refahı da en azından bir adım, iki adım ilerlemiş olur.
Sağlanmış olur. Evet, kesinlikle öyle.
Peki iş dünyasında kadın yeri nerede? Kadın hak ettiği yerde mi?
Evet, hayır, kesinlikle iş dünyasında da tabii ki değil.
Değil tabii ki. Evet.
Bu iş dünyasına da yansıyor. Bununla da ilgili notlarım var. 12 işveren örgütü ve meslek odasında kadın başkan sayısı sadece bir mesela. Akademik kadrolarda tüm düzeylerde kadın oranı %45 olmasına rağmen 197 rektörden sadece 17'si kadın. Günümüzde siyasette ve karar alma mekanizmalarındaki sonucu paylaştık. Demokrasinin tam anlamıyla yerleşebilmesi kadın ve erkeklerin karar alma mekanizmalarında eşit şekilde temsiliyle ancak mümkün olabilir ve bunu sağlamak zorundayız.
Evet.
Kadın siyasette kadında da yine aynı şey geçerli. Kotalarla sınırlandırılıyor kadınlar. Aslında böyle bir şey olmaması gerekiyor. Biz bunun doğru olmadığını düşünüyoruz. Kesinlikle her alanda eşit temsil edilmeliyiz. Siyasetin her alanında.
Bir de şöyle bir durum var. Haklar verilmez, alınır. Hani evet, canla başla sizin gibi başkanlarımız, dernek üyelerimiz, kadınlarımız için canla başla çalışıyorsunuz. Haklarını korumaya çalışıyorsunuz, haklarını savunmaya çalışıyorsunuz. Biraz da kadınlarımıza, kızlarımıza düşmüyor mu bu görev? Hani küçücük de olsa kendi haklarını savunmaları gerektiğini ve kendi fikirlerini oluşturmaları gerektiğini ve bunun için de kendileri mücadele etmeleri gerektiğini iletebilir miyiz acaba? Hani bu aslında el birliğiyle yapılacak olan bir şey.
Kesinlikle iletmeliyiz. Çok doğru. Yalnız şöyle bir durum var. Bireysel olarak yapılan hiçbir mücadelenin kolay olmadığını söylememiz gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki.
Örgütlü mücadele, özellikle örgütlü olduktan sonra <clears throat> başka örgütlerle de bir araya gelerek dayanışma içinde mücadele etmenin gücünün daha büyük olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Çok daha yüksek. Ama yani hani yaşamlarımızda o küçük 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 adımlarla belirlenir hep gelecek, biliyorsunuz.
Evet,
Sınırınızı aşan bir cümle, sınırınızı aşan bir kelime olduğunda orada bir dakika durun, işte ben bir bireyim, ben kadınım, ben bir bireyim, benim bu haklarım var, sizin bana bunu söyleyemezsiniz, yapamazsınız gibi.
kesinlikle.
Ya da hani biraz daha saygılı olun, işte bakın hani kadınlara daha da saygılı davranın gibi küçük adımlar, küçük davranışlarla aslında büyük sesler getiremez miyiz?
Getirebiliriz tabii ki. Zaten bu bilince gençlerin ulaştığını düşünüyorum ben.
Evet,
Artık eskisi gibi değil, bizim yetiştiğimiz dönemdeki gibi değil çocukların yetiştirilmesi. Gerçekten kendi fikir ve kendini savunma mekanizmaları çok gelişmiş bana kalırsa şimdi yetişen çocukların Z kuşağı diyoruz. Bizim dönemimizde böyle değildi mesela. Çok daha anne babanın sözünden çıkmayan, sus deyince susan, otur deyince oturan çocuklardık. Ama dönemimizdeki çocuklar biraz da bilgisayar çocukları olmalarından kaynaklanıyor.
evet.
Çok daha benlikleri, özgüvenleri çok küçük yaşlarda gelişiyor gerçekten. Anne babalar olarak bizim bunlara saygı duymamız, bu çocuklarımızın bu yönlerini törpülemeden kendilerini geliştirmelerini sağlamamız çok önemli tabii ki.
Çok güzel.
Çok doğru bir şeye parmak bastınız bence.
Bence de hani orada bir farkındalık yaratmak ihtiyacı duyuyorum ben her seferinde.
Evet,
Hani birileri, dernekler, birileri bizim haklarımızı savunsunlar. Biz de işte kendimiz, hayatımız, ama aslında yaptığımız her hareket, attığımız her adım, düşündüğümüz her düşünce bizim hayatlarımızı şekillendirir. Ve bu hadi tabii ki bireysel olarak değil ama toplumun çoğu bilinçlenmiş olarak bu davranışları sergilemeye başladığında aslında haklar o zaman gelmeye başlar.
evet, çok doğru.
Haklar o zaman kendiliğinden gelir diye düşünüyorum.
Çok doğru.
Tabii ki mücadelemizi de devam edeceğiz, sürdüreceğiz.
Sürdüreceğiz. Evet, evet.
Şimdi kadına yönelik şiddete gelince, bu arada bu soruyu sormadan önce ben tekrar polis teşkilatımıza ve sevgili polislerimize çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizler sayesinde bizler de güvendeyiz. Kadına yönelik şiddetle mücadelede hangi adımlar atılmakta?
Kadına şiddet deyince önce bir şiddetin tanımını yapalım arzu ederseniz. Kadına yönelik şiddet bize fiziksel, cinsel, psikolojik veya ekonomik zarar veren veya vermesi muhtemel her türlü eylemin adını biz şiddet olarak tanımlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Şiddet sadece fiziksel şiddetten ibaret değil. Şiddetin pek çok türü var. Hele günümüzde bu dijital dünyada fiziksel şiddet, psikolojik şiddet, cinsel şiddet, ekonomik şiddet, yanı sıra dijital şiddet, flört şiddeti ve ısrarlı takip adı altında şiddet türlerini sıralayabiliriz. Bununla ilgili tabii ki bazı uygulamalar var. Mesela bir KADES uygulaması var. Bu KADES uygulamasını akıllı telefonlara yükleyen kadınlar tek tuşa bastıklarında uğradıkları şiddetten çok kısa sürede kurtulma imkanına kavuşuyorlar.
Hı hı.
Ama bu akıllı telefonlar ne kadar kadında var veya bunun bilgisi kesinlikle
Ellerinden alabilirler mi? Daha ileri boyutta nasıl bir güvenlik sağlanabilir?
evet,
Atıyorum kol saatleri gibi, kilitli kol saatleri gibi. Hani bu tarz cihazlar aslında çıksa.
evet,
Çünkü bir kadının elinden telefonu alıp gasp etmek çok zor değil yani hani.
değil. Çok doğru, çok doğru.
Oralarda da bir çözüm gerekli bence.
Bu yüzden zaten ülkemizde de dünyada da kadın cinayetleri her geçen yıl sayısı giderek artarak çoğalıyor. Amacımız tabii ki bu kadın cinayetlerini durdurmak. KADES gibi uygulamalar çok değerli uygulamalar ama <clears throat> biz mesela ilimizde valiliğimizin düzenlediği 3 ayda bir toplantı yaparak bizi topluyor valimiz. Burada kadına yönelik şiddetle mücadele il eylem planı hazırlanıyor. Tüm bileşenlerin görüşleri alınıyor.
Hı hı.
Buna göre bir yol haritası çiziliyor ve yıl boyunca bu uygulanıyor. Bu bazen broşür dağıtmak oluyor. Bazen eğitimler düzenlemek, İl Sosyal Hizmetler Müdürlüğü ile birlikte dayanışarak eğitimler düzenlemek oluyor. Pek çok alanda bununla ilgili çalışmalar yapılıyor. Ama yeterli olmuyor gördüğünüz gibi.
Aynen.
Kadın cinayetleri devam ediyor. 2024 yılında 394 kadın cinayeti işlenmiş, 298 de şüpheli ölüm var. Cinayetlerin önüne geçemiyoruz. 2025 yılının Ocak ayında sadece 33 kadın cinayeti işlenmiş. Şubat ayında 36 kadın katledilmiş. Cinayetler hala daha devam ediyor. Çok daha Etkili önlemler alınması gerekiyor. Öncelikle failler yakalansa dahi gerekli cezalandırmalar yapılmadığı için failler zaten çok kısa sürede çıkacaklarını biliyorlar ve bu cesaretle bu cinayetleri işliyorlar aslında. Buna bir önlem alınabilir. Çok daha caydırıcı cezalar uygulanabilir.
Çok kötü yani.
Failler kesinlikle hapishaneden çıkartılmamalı, vermemeli.
Başkalarına da zarar vermemeliler.
Evet ve şöyle bir araştırma yapılmış.
Yani zaten ruhsal olarak dengeli insanlar değillerdir yani.
Kesinlikle değiller. Önce hayvanlara şiddet uyguladıkları belirlenmiş bu cinayet işleyen kişilerin. Bir hayvanı öldürebilen ileride bir insanı rahatlıkla katledebiliyor. Aslında buradan yola çıkarak bu insanların o hapisten çıktıktan sonra başka insanları öldürmemesi için hiçbir garanti yok. Bu yüzden caydırıcı cezalar gerçekten çok önemli. Bu konuda mutlaka ceza yasasında bir düzenleme yapılması gerektiğini düşünüyoruz.
Bence de evet.
Ve eğitim.
Artık.
Her şeyin başı eğitim biliyorsunuz. Bana kalırsa bu benim fikrim. İlkokuldan başlayarak çocuklara toplumsal cinsiyet eşitliği bilincini yerleştirmemiz ve oluşturmamız gerekiyor. Tabii ki okullarda çok önemli bu eğitim ama ilk eğitimi çocuk önce ailede alıyor.
Hı hı.
Ailede de çocuklar kız erkek farklı bir şekilde yetiştirilmemeli. Sen erkeksin, yaparsın.
Yetiştirilmemeli kesinlikle.
İşte kız çocuğu hizmet etmek zorunda, evin işlerini yapmak zorunda. Bu öğretilerle büyütmemeliyiz çocuklarımızı.
Büyütülmemeli. Bir de bu arada günümüzde biz de bir yayın kanalıyız ama hani biz o tarz zaten yayınlar yapmıyoruz. İşte dizi filmlerde, farklı yayınlarda şiddet, kadın erkek ilişkilerindeki o, yani inanır mısınız o diziler resmen insanları şiddete yönlendiriyor. Bence bu konuda da bir şeyler yapılmalı diye düşünüyorum. Ve bazı diziler var ki, bazı filmler var ki orada da çok güzel mesajlar veriliyor. İşte ev işleri sadece kadının değildir. Erkek de yardım etmelidir. Yani toplumda, hayatımızda aslında bu yayınların, filmlerin, tiyatroların, birçok sanat eserinin aslında çok etkisi var hayatımızda. Öyle düşünüyorum.
Kesinlikle var.
Özellikle siz derneklerin diziler ya da işte toplumda yapılan yayınlar hakkında da bir takım girişimlerde bulunmanız gerektiğini de düşünüyorum açıkçası.
Evet, çok haklısınız.
O da önemli bir konu aslında.
Çok önemli. Bu yayınlar çünkü herkesin evine giriyor. Herkesin evinde televizyon var.
Evet ve yönlendiriyor.
Kesinlikle öyle. Çok doğru mesajlar vermeli yapılan programlar.
Bence de.
Bunun denetimi özellikle sağlanması gerekiyor. Sıkı bir denetimden geçerek televizyonlarda bu yayınların verilmesi gerekiyor.
İnsanların ruh sağlığı, psikolojik yapıları nasıl etkileyeceğini
Çok doğru.
Doğru, kesinlikle katılıyorum.
Çünkü şiddetlerin artmasının biraz da sebebinin ben bunlar olduğunu düşünüyorum. Hep mafyatik filmler, kavgalı, işte kinli, silahlı, savaşlı filmler olunca tabii düzgün yetişmiş bir insanın bile ruh halini bozabilir bunlar.
Çok doğru, çok doğru. Bizim başımıza gelmiyor mu? Zaman zaman çok karamsar diziler ruh halimize iyi gelmiyor.
Bizi bile etkileyebiliyor yani, değil mi?
Seyretmek istemiyoruz.
Evet.
Çok doğru.
Yani oradan da bakmak lazım konulara diyorum.
Evet, her alandan aslında, evet.
Evet.
Her alanda.
Kadın sanatçıların eserleri toplumsal formları nasıl etkiler?
Evet. Bence kesinlikle çok olumlu etkiler. Çünkü kadın bakış açısı diye bir şey var hepimizin bildiği gibi.
Hı hı.
Daha ayrıntıcı, daha şefkatli ve daha becerikli mi diyeceğim, bilemiyorum. El becerisi belki biraz daha gelişmiş oluyor kadınlarda.
Çok yönlü.
Bu yüzden evet,
Vizyonları geniş. <laughs> Yani artık hani bu arada erkeklerimize de saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
tabii ki duyuyoruz. Tabii ki.
Tabii ki hani bir köşeye kenara bırakmış değiliz tabii ki ama kadının hak ettiği değeri alamadığını düşünüyoruz.
Ayrımcılık yapmıyoruz. Tabii ki kesinlikle.
O yüzden bunları bu şekilde konuşuyoruz.
Soruyoruz, konuşuyoruz.
Erkek izleyicilerimiz alınmasınlar yani.
Evet. Evet, kesinlikle öyle. Zaten eşitlikten yanayız.
Hı hı.
Kadınlar üstün olsun diye bir iddiamız yok. Kadın erkek toplumsal cinsiyet eşitliğinden yanayız. Ama kadının da dokunduğu her yeri güzelleştirdiği bir gerçek ve eline attığı her şeyi daha güzel bir hale getirdiğini görüyoruz. Bu yüzden tabii ki çok önemli kadın sanatçıların eserleri veya verdikleri mesajlar çok çok doğru.
Verdikleri mesajlar belki bundan kuşaklar sonrasına dokunacaklar, kalbine dokunacaklar.
Çok doğru, çok doğru.
Hatta Sümer tabletlerinden bir yazı aklıma geldi. Ki onlar her şeyi taşlara yazmışlar, kazımışlar. Demek ki biliyorlar, kağıtlar kalmayacak. Belki de bulundu işte dijital birçok şey. Çünkü tufandan sonra biliyorsunuz bir sürü kayıplar olmuş. Üzerinden seneler geçiyor ama taşlardaki yazılar kaybolmuyor.
Değil mi? Evet.
Diyor ki evladım diyor, sen benim torunumun torunumun torunusun. Sana sevgimi bunun aracılığıyla dokunuyorum. Sana dokundum, kalbine dokunuyorum, hisset diyor.
Evet. Ne kadar güzel. Binlerce yıl sonrasına mesaj gönderiyor ve bakar mısınız mesaja?
Binlerce yıl, evet, evet.
Şimdi bir kadının evet kesinlikle işlemiş.
O sevgiyi oraya aktarıyor yani.
Evet, evet.
Ne kadar duygulandırıyor değil mi?
Çok çok duygulandırıyor gerçekten.
Evet.
Şimdi kadınlarımızın yenilikçi fikirleri, estetik anlayışları birçok alanda nasıl olmalı, nasıldır yani? Yani ben şöyle düşünüyorum. Mağara dönemlerimizden bugünlerimize kadar şöyle bir geriye çekilip baktığımızda kadınlar daha böyle detaylarla ilgilenen, estetik bakış açılarına sahip, hani belki de birçok şeyin güzel, değişik modellerde üretilmesine sağlayan, sebep olan kadınların arzuları, istekleri ve bakış açıları ve estetik anlayışlarıdır diye düşünüyorum. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bence tabii ki kadınların bakış açıları çok farklı olabilir. Yapılacak her işte hem erkek hem kadının fikirleri alınmalı diye düşünüyorum.
Alınmalı, evet.
Bir ev yaptırıyoruz mesela veya yapılıyor. O yapılan evdeki en ince detayları, ayrıntıları kadınlar daha iyi biliyorlar, biliyorsunuz.
Daha iyi bilir.
Kullanıyorlar çünkü. Kullandıkça keşke hani şu da şurada olsaydı dediğimiz pek çok zaman yaşıyoruz.
Hı hı. Hayatı kolaylaştıran, değil mi?
Kendi hayatımızdan örnek verelim. Bu yüzden bence kadın bakış açısıyla, detayları görme yetisiyle kadınların fikirleri bence de alınmalı.
Daha çok alınmalı diye düşünüyorum.
Kesinlikle, evet.
Mimari yapılardan konfeksiyona, ev tekstiline, ya her şey yaşamımızda kullandığımız her şeyde bir kadın fikri olmalı.
Aklınıza ne gelirse, hayal gücünüze bağlı. Evet, her şey. Evet. Bir fincandan tutun. Evet. Her türlü şeyi örnek gösterebiliriz bunun için.
Aynen. Çocukların yetiştirilme yöntemleri ve toplumsal değerler.
Evet.
Bunlarla ilgili neler söylersiniz?
Çocuklarımızı dünyaya getiriyoruz ve önce ailemizde eğitiyoruz çocuklarımızı ve aile eğitiminin temel eğitim olduğunu, çocuğun ilk öğrendiği eğitim olduğunu düşünüyorum ve bu yüzden çok önemsiyorum.
Hı hı.
Düzgün yetişmiş çocuklar gerçekten iyi aile eğitimi almış çocuklar olmuyor mu? Bunu görüyoruz yaşamlarımızda.
Tabii yaşamlarında,
Çocuklarımızın okul hayatında, farklı arkadaşlıklarında bunların pek çok örneğini kesinlikle yaşayarak görüyoruz.
evlilik hayatlarında kendileri çocuk yetiştirirken bile, evet.
Evet. Ama şu var ki bazı öğretiler var. Çocuklarımızı da bu öğretilerle büyütüyoruz. Büyüttük daha doğrusu. Benim üç çocuğum var. Ben de üç kardeşli bir aileden geliyorum.
5'e çıktık daha sonra. Ve ailede öğrendiğimiz her şeyi kendi çocuklarımıza da uyguladık ister istemez.
İster istemez. Aslında bu bir çeşit kodlanma.
Kesinlikle böyle.
Bilinçaltındaki kodlanma.
Evet, evet,
Farkında olmadan aktarılıyor.
aktarılıyor.
Oradaki farkındalığı yakalamak lazım bence.
Evet. Ne öğrendiyseniz bunu aktarıyorsunuz. Ama günümüzde benim iki çocuğum bir yaş arayla dünyaya geldiler. Onları biraz daha böyle ailemin beni yetiştirdiği tabularla yetiştirdim diyeyim. Üçüncü çocuğum biraz daha aralıklı, bir 17 yıl aradan sonra dünyaya geldi. Şimdi onu yetiştirirken çok farklı bir düşünce yapısıyla yetiştiriyorum onu.
Hı hı.
Diğer iki çocuğumda yaptığım hataları görebiliyorum çünkü. Şimdi onda çok daha farklı, daha topluma hazır bir insan olarak yetiştirebildiğime inanıyorum en azından.
Yani sevgi dolu, vicdanlı ve hani hak, hukuk karıştırmayan, eşitliği dengeleyen.
Kesinlikle öyle. Evet, kesinlikle.
Yani atıyorum işte karşımdaki kadın benim için şunu yaptı, bunu yaptı.
Özellikle eşitlik konusunda bu söylemek istediğim.
Kendinde o eksikliği hissetmeli ki bir şey daha yapmalı. Yani işte yemek yapılıyorsa salatayı yapmalı.
Çok doğru.
Kendinde bunu hissetmeli aslında.
Çok doğru. Evet,
İçeride bunu hissetmeli. Öyle yetiştirilmeli ki
çok doğru.
bir yemek yapılıyorsa ya da atıyorum bir eylem yapılıyor, onun içine sevgi katılması gerektiğini hissetmeli bence.
Bilmeli. Evet, evet, evet.
Değil mi?
Bu görevler kadının görevleri değil. Bizlere böyle öğretildi ama aslında kadın erkek herkesin öğrenmesi gereken şeyler.
Hı hı. Yaşam becerileri.
Kesinlikle. Hayatın bir garantisi yok. Ne zaman yalnız kalacağımız belli değil. Düşünebiliyor musunuz? Hiç bu becerileri edinmemiş bir erkek çocuğunun ileride yalnız yaşadığını bir düşünün bakalım nasıl olur.
Yani kendi elbisesinin söküğünü dikebiliyor olabilmek işte dişilik değildir yani.
Ütüsünü yapabiliyor olabilmek. Evet, evet,
Söküğünü dikebilmek bence güzel bir şey. Ütüsünü yapabiliyor olmak çok güzel bir şey. Bunlar insanın hayatına artı katar.
evet. Bir insan olarak yapması gereken beceriler bize göre de.
Hiçbir şey kaybettirmez, evet. Ve hayatı daha mutlu hale getirir.
Evet,
Çünkü karşısındaki eşini ya da işte partnerini en azından ilişkileri de daha iyi hale getirir. Bu yaşam becerilerini öğrenmiş olmak ve uyguluyor olmak diye düşünüyorum.
evet,
Zaten soracağım sorunun cevabında konuşmuş olduk son sorumun.
evet.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Eee, Şöyle bir mesaj verebilirim. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlandığı, kadınla erkeğin her alanda eşit olduğu bir dünyayı yaratmak bizim elimizde.
Hı hı.
Hepimiz bunun için mücadele etmeliyiz. Evde oturarak, bu mücadeleye katılmayarak bunu başarabilmemiz çok zor. Bir kadın olarak hepimizin bu cumhuriyete borcu var. Herkesi bu konuda daha duyarlı olmaya davet ediyorum ben.
Evet. Çok güzeldi.
Çok teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık, emeğinize, gönlünüze sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Ben de size çok teşekkür ediyorum.
Efendim tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.